Hangi otoriteye sorarsan sor, ya iki penaltı var diyor, ya iki pozisyondan biri kesin penaltı diyor. E şaka gibi. Uzatmalar zaten iki dakika oynandı. VAR'a gidecekmiş gibi dinledi etti, sonra da maçı bitirdi. Şimdi bunu buraya yollayan kişi bu işin sorumlusudur. Sayın Başkan, size sesleniyorum. Siz dediniz ki VAR hakemi hata yapamaz. Şimdi tavrınızı bekliyoruz. Türk futbolunun selameti için M H K hakeminizin, başkanınızın kim olduğunu, ne olduğunu lütfen ve lütfen kulak verin. Bütün Ankara bu konuyu konuş. Bu kişiyi konuş. Siz niye kulak vermiyorsunuz? Niye araştırmıyorsunuz etraflıca? Zaten hakemlik kariyeri açısından M H K başkanlığı yapabilecek bir sicile de sahip olmayan bir insanı. Geçen sefer atadılar, arkasına birini koydular, Ahmet Şahin diye, esas oydu. Hala akıl hocası o ve birkaç kişi daha. Buraya bu hakemin seçim öncesi atanması Fenerbahçe seçimlerine bir operasyondur, bir müdahaledir. Pazartesi günü seçim sonuçlarına göre başkan seçildiğimiz takdirde başta M H K başkanı olmak üzere herkesi, herkese mücadele edeceğimizi ve Fenerbahçe'nin karşısında bu zihniyetin duramayacağını bilmenizi istiyorum. Biz öyle ya da böyle şampiyon olacağız. İki, bir değil, iki pozisyon aynı anda bir kornerde penaltıyı VAR'ın çağırmaması, hakem gördüğünü çalmaması, VAR'ın da onu çağırmaması olacak iş değil. Bu adamlar buraya bir vazife için geldiler. Vazifelerini yerine getirdiler. Ben hayatta olduğum müddetçe başkan olayım ya da olmayayım, Sayın Ferhat Gündoğdu'nun ne olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi zihniyete hizmet ettiğini açıklanana kadar peşinde olacağım. Ya yapı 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 derken boşuna bunları söylemiyoruz. Ve inanın sezonun başındaki bu durumlar aslında sezon sonundaki sıralamayı belirleyen ana unsurların başına geliyor. Ama şunu söyleyeyim, bu işin intikamı olacaktır. Böyle iki tane hakem yollayıp burada bize operasyon çekip seçimleri etkilemek için veya pazar günü eh, çok baskı yedik, Fenerbahçe'ye kıyak yaptık gibi gözüküyor. Öyle hava yaratılıyor ya medyada. Onun için bu sefer de tam tersini yapalım. Bu zihniyet yüz milyonlarca euro harcanan Türk futbolunun başında olamaz.